Merhaba sevgili öğrencilerim. Bir videoda daha buluştuk. Arkadaşlar bu videoda size bir tam sayı ile bir cebirsel ifade nasıl çarpılır onu anlatacağım. Hemen bakalım. Hemen bir örnek. Mesela 2 ile, bakın 2 bir tam sayıdır. Artı 2. Bir de cebirsel ifade yazalım buraya. Ne yazalım? A eksi 2 olsun arkadaşlar. Şimdi size bunu modelleyerek anlatacağım yine. Şimdi arkadaşlar A eksi 2 yapıyorum. Bakın önce A eksi 2 yapacağım. Bir tane A eksi 2 yapacağım arkadaşlar. Yapmadan önce hatırlayalım. Bakın buna A diyorum arkadaşlar. Şuna eksi A diyorum. Buna artı 1. Şuna da arkadaşlar ne diyorum? Şunu görmeyelim. Şuna da eksi 1 diyorum arkadaşlar. Bakın ne oldu? Şunları kapatayım. Evet, A eksi A artı 1 eksi 1. Şimdi bunu hatırladıysak, daha önce de karşılaştınız böyle bir modelle. Bakın ne yapıyorum? A eksi 2 yapacağım. A, bu A değil miydi? A eksi 2 almam gerekiyor. Yani 2 tane sarı alacağım arkadaşlar. Bunu kenara alıyorum artık. Evet. Eksi 1 ve eksi 2. Ne yaptım? Arkadaşlar A eksi 2 yaptım bakın. Ama bir tane A eksi 2 yaptım. Bana kaç tane lazım bundan? 2 tane. O zaman hemen bir tane daha yapıyorum. Şöyle yapalım bir. Kağıdımın üzerine koymak istiyorum bunu. Evet. Şimdi arkadaşlar A eksi 2 yaptım. Bir tane daha yapmam gerekiyor. Neden? Çünkü bu parantez var ya, yani A eksi 2'den kaç tane al demiş bana? 2 tane al demiş. O zaman bir tane A eksi 2. Bir tane daha alalım. Çünkü 2 tane demiş. Alıyorum. Peki elimde ne oldu? 1, 2A. Arkadaşlar elimde ne oldu? 2A. Bakın eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 oldu.
Şimdi bunu modelsiz nasıl çözüyoruz? Arkadaşlar model burada gördünüz. 2 tane a eksi 2 aldığım zaman sonucum 2a eksi 4 oldu. Şimdi bu model olmasaydı, siz bunu görmüyor olsanız nasıl çözeceksiniz? Şu anlama geliyor. 2 tane a al, 2 tane de eksi 2 al arkadaşlar. Eksi 2. O zaman 2 tane eksi 2 ve 2 tane a alıyorum. 2 tane a, 2a, 2 kere eksi 2, eksi 4. Yani bunu parantezin içerisine dağıtıyorum. Dağıtırken hem birinci terim hem de ikinci terimle çarpmayı unutmuyoruz. Evet, bir örnek daha yapalım. Şöyle. Şimdi şöyle bir örnek yapalım. 3 tane ne alalım? Eksi 2a arkadaşlar ne olsun? Eksi 1 olsun. Evet, şöyle olsun arkadaşlar. Şimdi yine modelle göstereyim önce size bunu. Benim cebirsel ifadem nedir? Arkadaşlar bakın, benim cebirsel ifadem eksi 2a eksi 1. O zaman hemen yapıyorum. Eksi 1a, eksi 2a ve eksi 1 alıyorum. Şöyle. Peki. Devam ediyorum. Şöyle. Bakın eksi 2a eksi 1 oldu. Peki bundan kaç tane al demiş? 3 tane. O zaman 1, 2, 3 tane alacağım ya hani. 3 tane almam gerekiyor. Ne alacağım? Eksi 2a eksi 1. Evet, alıyorum. Bir daha eksi 2a eksi 1 yapıyorum. Evet, şöyle. Bir tane daha. Evet. Bakın ne oldu? Elimde ne oldu arkadaşlar? Sayacağız yani. Bakın. 3 tane. Bunların her biri eksi 2a eksi 1, eksi 2a eksi 1, eksi 2a eksi 1. Kaç tane var? 3 tane. Ne oldu elimde? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eksi a, yani eksi 6a oldu. 1, 2, 3, eksi 3 oldu. Sarı oldukları için bunlar. Yani 3 kere eksi 2, eksi 6 a, 3 kere eksi 1, eksi 3. Bakın ne yaptım? Buradaki 3'ü parantezin içerisine dağıtmayı kesinlikle unutmuyoruz.
Peki farklı bir değişken kullanacağım. Bu sefer A değil de x'li bir değişken kullanalım mı? Evet. A değil de x'li bir değişken kullanalım arkadaşlar. Ne yapalım? Evet. 4 ile şöyle yapalım. 4 ile eksi 2x artı 2'yi çarpalım. Peki model kullanalım yine önce. Eksi 2x artı 2 yapmam gerekiyor değil mi? Değişkenimi değiştirdiğim için tabii ki modellerim ve materyallerim değişecek. Hemen hatırlayalım. Evet, ne demiştik arkadaşlar? Buna artı x, bu eksi x, artı 1 ve eksi 1 arkadaşlar. Şurası başka bir şeydi. Şöyle burayı bir kaldırayım ben önce. Evet. Tekrar artı x, bu eksi x arkadaşlar. Bu artı 1, bu da eksi 1. Bakın artı 1, eksi 1, artı x, eksi x. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Eksi 2x artı 2 yapmam gerekiyor. Şimdi yapıyorum. Şuraya. Evet. Eksi 2x artı 2 yapacağım. O zaman mavi alıyorum iki tane. Eksi olduğu için. 1, 2. Peki bir de artı 2 al. Artı 1, artı 2. Arkadaşlar burada bir tane, bir tane. Bakın ne var bir tane? Eksi 2x artı 2 var. Kaç tane alacağım? 4. O zaman ikincisini yapıyorum. Hemen ikincisini yapıyorum. Evet, üçüncüsünü yapıyorum. Üçüncüsü. Ve dördüncüsü. Evet, dördüncüsünü yapalım. Eksi 2x artı 2 yapıyorum. Eksi 2x artı 2. Evet, eksi 2x artı 2. Nerede? Artı 1. Şunu kaldıralım buradan. Evet. Artı 2. Kaç tane yaptım? 4 tane. Bakın. Bunların her biri eksi 2x artı 2.
Kaç tane? 1, 2, 3, 4 arkadaşlar. 4 tane. Bakın 1, 2, 3, 4. Peki son durumda elimde ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane eksi x olduğu için ne diyorum? Arkadaşlar eksi 8x 2, 4, 6, 8 artı 8. Evet, bununla şunu toplamaya çalışmayın. Bununla bunu toplayıp 2 falan yapıyor demeyin arkadaşlar. Bunlar farklı şeyler. Benzer terim kavramı yine burada işin içerisine giriyor. Bunları kendi arasında toplayabilirsin. Bunları kendi arasında toplayabilirsin. Evet, eksi 2x artı 8 oldu cevabımız. Modelimiz de bu şekilde. Son bir örnek yapacağım. Model olmadan arkadaşlar. Evet. Büyük bir, pardon şöyle yazalım. Biraz farklı yapalım. Eksi 5 çarpı eksi 4k artı 2 olsun. Evet, ne yapıyorum? Bakın burada negatif bir tam sayı var. Burada bir çarpımız var. Eksi 5 çarpı eksi 4k artı 20k yapar. Evet, eksi 5 çarpı artı 2 ise ne yapar? Eksi 10. Eksi çarpı eksi artıydı. Eksi çarpı artı eksiydi arkadaşlar. Ne oldu cevabımız? Artı 20k eksi 10. Evet. Evet, bir tam sayılı bir cebirsel ifadenin çarpımı bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.